Gelmedi mi daha? Beraber çıkmıştık.
Bilemiyorum efendim.
Bilerek bekletiyor.
Ben yaptığımın cezasını vicdanımda çekiyorum. Sen ne düşünürsen düşün içimdekinden daha ağır değil.
Nereye?
Savaş'a.
Hayır, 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 hayır. Ben Casper'la konuştum. O it hala başsavcının yanındaymış. Salınmadan o adama gidip her şeyi anlatın. Abim öğrendiğinde o herif kazara dışarıda olursa abimi kimse zapt edemez. Ben de dahil olmak üzere. Zaten tutmaya da çalışmam.
Meryem, biliyorum artık bir an önce söylemek istiyorsun Savaş'a. Ama Güçlü haklı.
Biliyorum. Savcılığa gidelim.
Tamam, ben bırakayım sizi.
Sen Savaş'ın yanında ol. Çıkacak falan olursa da bize haber ver.
Tamam, ben sizi bırakayım, oradan geçerim.
Güçlü güvenmiyor musun?
Güveniyorum. Hatta bu haberi aldıktan sonra bile güveniyorum. Düşün. Nasıl sevdiysek biz seni.
Meryem,
Bu saatte aradım ama savcılığa gelebilir misin?
ne oldu, iyi misin sen?
İyi olacağım. Oktay savcılıkta tutuluyor.
Oktay. Neden?
Savaş'ı öldürmeye kalktı. Savcılıkta ifade veriyor. Hakkında da ortaya çıkan bir sürü şey var. Yolsuzluk falan işte, bir dolu şey.
Ben her şeyi anlatmaya karar verdim. O gece neler oldu?
Çok iyi haber bu.
İyi olan haber ne? Sen benim ne anlatacağımı bilmiyorsun ki.
Oktay söylemişti.
Sen biliyor muydun? Beliz. Biliyor muydun?
Ben çıkıyorum hemen. Dediğin gibi hani acele etmemiz lazım. Geldiğimde orada konuşuruz.
Ne oldu?
Geliyor.
Meryem bir şey olmuş.
Yok bir şey.
Helal olsun kıza, senin yapamadığını yapıyor.
Şu an sana kızamıyorum bile, biliyor musun?
Herkesin bir anda bu savcıdan tiksinmesi çok garip değil mi? Madem savcılığa gidiyorsun bizim dosyayı da götür. Başlasın işlemler.
Yok, Oktay içeri girsin ondan sonra. Hem sen rahat edersin hem de Yurdal haber alamaz. O kızı ara, sabah gelmesin.
Dosyayı aldım efendim. Çıkıyorum.
Sabah için çok heyecanlıyım.
Sabaha şurada bir iki saat kaldı. Mesai başlasın, seni çıkartacaklar.
Eyvallah Köksal.
Korkuyor musun Savaş? Benim yetiştirdiğim Savaş öyle korkacak, geri adım atacak, saklanacak bir oğlan değil.
Senin oğlun korkuyor anne. Bildiğini duymaya korkuyor şimdi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.